Evet Ömercik. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Büyük böyle düşüncelerim. Baklava çok güzel.
Güzel miydi tatlı?
Evet.
Tatlımızı yedik ama az geldi. İki dilim. Değil mi? Garibanlığın gözü kör olsun. Paramız ona yetti. Yavşak iki dilim daha fazla koymadı. 5 liraya tanesi 1.250'ye geliyor Ömer. 1.25'ten 5, 4 tanesi 5 lira yapar. 5 liralık tatlı aldık. Değil mi? Tadı damağında kaldı mı?
Kaldı.
Bir de bayatları verdi. Tepsinin sonu. Değil mi? Evet. Ne düşünüyorsun bu hususta?
Bu hususta ne düşünüyorum?
Orada da şey pişiyor. Künefe.
Ha.
Evet, düşüncelerinizi alalım Ömer Bey.
Düşüncelerim. Düşüncelerim. Ne düşüncesi?
Düşünmüyor musun bir şey? Nasıl ortam?
Ortam çok güzel.
Hava serin.
Evet.
Değil mi? Oturdun.
Klima gibi esiyor.
Klima gibi esiyor.
Evet.
Başka?
Başka, başka. Telefoncu Ömer abi bekliyoruz.
Evet.
2 saatten beri.
2 saat oldu mu ya?
Oldu.
Ha?
Oldu.
Oldu mu? Başka ne düşünüyorsun?
Maske takmaktan çok bunaldım.
Ne kullandın?
Maske takmaktan çok bunaldım.
Maske takmaktan çok bunaldın.
Evet.
O da güzel. Kaydı durduruyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
En çok sevdiğin yemeği söyle.
Et, et, et.
Nasıl et?
Et.
Et seviyorsun. Tamam.
Ha,
Seni sevenlere bir şey söylemek ister misin?
yok.
Tamam. El salla bakayım.
Şu an künefenin şeyine kalmadı.
Vay. Hadi bakalım. Bay bay.